Anlattık ya, belli bir sertlik derecesi olduğunda kendini koruyabilir. O kadar güzel. Kendini koruyabilecek durumda. Yani başkalarını koruması ihtiyacı yoktur. Kendini koruması yeterlidir. İşte bu insanlar da vaftiz olduktan sonra, yani su vaftizini geçirdikten sonra ateşte tuzlanan insanlar onlar oluyor. Yani ateşle vaftiz su vaftizinden önce seçilmiş olup da ve hizmete alınmak üzere olan kişiyle alakalı. Ama su vaftizi olup da ateşle tuzlanan kişilerse belli bir dayanıklılık gücüne erişebilsinler diye Tanrı tarafından ateşle tuzlanıyor. Yani güçlendiriyor. Peki bu nedir? Kutsal ruhun onların üzerinde işleyişi. Bu kadar. Ve yavaş yavaş değişim var burada. Buradaki değişim yavaş yavaş. İşte bu yavaş yavaş olan değişim bazen insanlar bu birdenbire olan bizdeki, yani birdenbire olan değişim gibi o yavaş yavaş olan değişim de acı veriyor. Problem çıkartıyor insanın hayatında. İşte burada her iki tarzda da yaşamaya çalışan insanlar için şöyle bir şey oluyor o zaman. Her iki tarzda yaşamak. Ne demektir? Yani hem kötünün olduğu hem iyinin olduğu tarafta olmaya çalışmak. Her iki tarafta da. Buradaki hayattan da vazgeçmem, buradaki hayattan da vazgeçmem. İkisinden de vazgeçmiyorum diyen imanlı arkadaşlarımız var bizim. İmanlı kardeşlerimiz var. İki hayatta da bu insanlara baktığımızda iki yaşamları olduğunu görüyoruz. Bir imanlı olmayan bir yaşamları var. Bu dışarıda bir yaşamları var. Bir de imanlı olan bir yaşamları var. Bu da imanlı insanların içerisinde olan bir yaşamları var. Ama o iki arkadaş birbirinden çok farklı. Yani iki kişilik. İşte burada İsa'nın söylemek istediği şey tam olarak şu. Ayak altında çiğnenirsiniz diyor ya, tuz tadını yitirirse, hani ateşte tuzlandınız ya. Bir gün bunu öğrenecekler, gizli olup da açığa çıkmayacak hiçbir şey yoktur. Bunu İsa söyledi. Bana ait değil. Evet. Ve bir gün bu açığa çıktığında bu ikili yaşamınız sizi öyle bir hale getirecek ki insanların gözünde 5 kuruşluk olmayacaksınız. Hangi insanların? Zannediyorsunuz ki sadece imanların mı? Yok. Zannediyorsunuz ki sadece diğer taraftaki olan yaşantınızdaki insanların mı? Hayır. Her iki taraf içinde 5 kuruşluk değeriniz olmayacak. Her iki taraf içinde siz hiçbir işe yaramaz, sahtekar, yalancı ve de aynı zamanda Sözüne güvenilmeyen, selam verilmeyecek bir insan durumuna düşeceksiniz. Bak düşersiniz demiyorum, düşeceksiniz diyorum. Çünkü bunu İsa söyledi. Çünkü ayak altında çiğneneceksiniz artık. Neden biliyor musunuz? Siz o ateşle tuzlandığınızda gerekli dayanıklılığınız vardı sizin aslında. Çünkü onu size bir dayanıklılık olsun diye yaptı Tanrı. Ama maalesef siz o ateşle tuzlanmayı bir türlü hazmedemiyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korktuğunuz için de başlıyorsunuz iki taraflı yaşamaya. İki hayatınız oluyor. Hatta iki internet adresiniz var. Birçokları böyle. Görüyorum. Önüme çıkıyor. Bir bakıyorum bendeki Facebook başka ama başka bir yaşamı var, başka bir Facebook daha var. Bendeki TikTok'u başka ama başka bir TikTok'u daha var. Bendeki Instagram adresi başka, başka bir Instagram adresi daha var. İkisi de birisi gerçek adıyla, diğeri de sahte adıyla. Neden? Çünkü öbür insanlar görmesin akrabası, eşi, dostu, konu komşusu onu bilmesinler diye gerçek adıyla olanları o adres olarak yapmış. Sahte isim kullandığını da imanlar için yapmış. Onu da kendi akrabaları için gerçek ismini başka türlü yapıyor. Neden biliyor musunuz? Ama bazı uyanıklar var. Gerçek adını her iki tarafta da kullanarak sadece bir nokta veya bir işaretle, biliyorsunuz bir tek işaret sizi o sayfaya götürmüyor. Ya da bir rakamla değiştiriyor ve eğer bir gün akrabasının, eşinin, dostunun önüne o çıkmışsa hemen şöyle diyor. Ya benim sayfamı kullanmış ya.